Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Bu bölümümüzde Enforcer evcilleştirmek amacımız. Ama önce şu aşağıda görmüş olduğunuz Giganotosaur'u, Giga mıdır nedir bu? Bunu öldürmek istiyorum. Hemen abi saldıralım. Öldürdük abi. Sadece keratin çıktı ama. Bir dakika şimdi. Bunda ne var? Eternal Mask. Yani yeter. Çok canı gitti yalnız. Şimdi bizim bir tane şeye ihtiyacımız var. Bir dakika. Bulabilirsem eğer. Yukarılarda belki bulabilirim abi. Ha, buldum bile. Rock Elemental ama normal Rock Elemental bu. Toplamıyor. Tamam. Normal kristal geliyor ya. Normal kristal geldi. Düşür ve şu normal kristal geliyor. Bu elemental değil abi. Normal modla alakalı elementaller var. Adını siz söyleyin. O kaç milyon? 1 milyon vurdum. Oha. Modun element yani şeylerini bulursak golemlerini 2,5 milyon mu? Şaka yapıyorum. Niye bu kadar çok vuruyor ya? Belki buralarda bulabilirim ya. Buna gerçi full maksimum seviye kasmıştık ama. Kristalle aha şurada var. Bu ne abi? Normal rock elemental o ya. Bana normal rock elemental lazım değil abi. Bu ne? Bu da aynı ya. Bana modun elementallerinden lazım. Belki buluruz ya. Vardır buralarda, bilmiyorum ama. Toplayalım bari. Bu kadar öldürüyoruz. Kristal lazım. Kristal. Ne abi? Eternal Mammoth. Bayıltıcı lazım abi bize ya. Bu golemlerden Allah Allah, bu golemlerden normal olanı yok mu abi ya? Bir dakika. Bir yazalım. Golem çıkmıyor. Bir dakika. Rock diyelim. Drone rock. Bir dakika, şunu kapat abi. Elemental.
Yok abi ya. Golem olarak değil mi? Taş golem yeri var abi. Acaba ne için ne olarak geçiyor? Var mı ya da? Bilmiyorum. Normal golemleri öldürdük ama onlardan çıkmadı abi. Aa. Yalnız bir dakika. 2 milyon tarporu var abi. Alfa Meat'le evcilleşiyor. Ben onu evcilleştiririm ya. Hadi bir dakika abi. 580. 2000 vuruyor abi. Belki daha da fazla vurabilir. Bilmiyorum. Denemek lazım. Buraya kuşla gelirsem bunu normal kuşla bayıltabilirim ama ben ya. Ama alfa. Alfa şey var yani ateş ediliyor. Ondan bir sürü var abi. Onunla öldürebilirim aslında. Bir dakika şimdi. Dönelim abi eve. Ona geleceğim işte. Kuşla geleceğim ona. Bayılttığım kuşum var yani benim. Şu Lightning'de bir gidelim abi. Hemen şu son location'a. Bununla bayıltmayı deneyeceğim abi. Belki bayıltırız. Rock Drake'lerde var galiba. Anladığım kadarıyla nereye gitti o? Rock Drake. Canım. Canım. Ben senin amcanım. Neredesin yavrum? Kuşum koçum aslan parçası. Neredesin? Ha, gördüm seni. Şu eşek seni. İyi abi işliyor bak. Ehe koçum benim. Gel buraya gel. Oo, iyi vuruyor yalnız. Tırmanın mı lan buraya acaba? Tırmanmaz mı buraya? Tırmanmaz mı? Ildın ekmek kodumun uşağı. Carbon Potion. Ama seni böyle bayıltacağım ben.
Ateş atıyor ya. Onu merak ettim zaten en çok. Psikopat ya. Psikopat buraya çıkar mı acaba? Aa. Ben şimdi onu alfa potion'la halledeceğim abi. Bir dakika. Hemen bir gidelim şuraya. Alfa potion. Şuradan alfa şeyleri de alak. Bunları at abi. Kristal kristal. Bu normal kristali acaba? Buraya koyunca. Bilemedim abi şimdi ya. Bu neydi bu alfa meat'ti değil mi? Tamam 20 tane yok abi. 20 tane istemiyorum. 4 tane yap yeter bana. Tamam şurada şeyler vardı. Nerede lan? Ha, şurada alfa. Şuradan 4 tane yapsın abi. 3 4. Videoyu başlat bitir yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü gündüze geçtim ben. Sabah 5'te kalkıyorum. Şu an benim uyuyor olmam lazım. Normal şartlarda. O yüzden bir an önce bayılacağız. Rock Drake. Enforcer dedim ama Rock Drake'a döndü. Oradan buraya da atmazsın. Abi 7000 vurdu ya. Niye işlemedi? Lan. Mermiler içinden mi geçiyor bunu ya? Şaka mı lan bu? Vurdum abi. Yine gene vurdu ya. Ne yapıyor diye bulduruyor abi. Rengi de güzelmiş ha. Ağzına ekmek koydum onun işe ha. Bana tek atar bu ya. Ateş atacak.
Onun avradını. Allah'a tek attı abi. Lightning Pterodon da gitti abi. Ciddi olamazsın. Lightning Pterodon da öldürdü. Şaka mı bu? Kaç vurdu öldürdü lan? Ciddisin sen. Aa. O mu o kadar güçlü mü ya? Tek yedik lan, what the fuck? Vallahi ağzımızın üstüne koydu abi ya. Yo artık ya. Bunu ben onu neyle bayıltacağım? Başka bayıltabileceğim bir dinozorum yok. Potion olarak bu var. Bunun da eti ne bu ne anasını satayım. Bu işlemez ki ona. Ancak oraya gideriz abi. Havada kalır, havada bununla vururum. Nah gidersin oraya. Orası neredeydi abi? Volüm. Yürü. Ben onu evcilleştirmezsem bu gece uyuyamam abi. Bayağı güçlü ya. Onun kuşuma direkt tek attı lan. Kaç K vurdu o? Ben görmedim ki. Felç etti ya. Resmen. İt ya it. Mızına koydum seni. Nereye gitti o? Heh. Lan. Ya Allah Allah, nereye gidiyor bu mermiler ya? Ha? Yine zaten anasını satayım şey oldu.
Abi aşağı çekiyor bu. Şaka mı ya? Mermiye bak aşağı gidiyor ya. Takıl öyle. Oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. O tarafa gitme. Aşağı gideceksin, oraya gitme. Ha bayıl. Bayıl artık. Anasına sattı da gitti ya. Bu ne abi? Vallahi billahi ya. Açtığı düşmüyor. Bu potion yok değil mi bende? Dur abi geri ayılıyor yalnız. Eve dönüp gelebilir miyim acaba buraya? Dur bakayım. Time şey içebilirim abi bir dakika. Şu Wyvern'i şöyle bir koy abi. Umarım ayılmaz abi ben gittiğimde. Coming. Var abi zaten bir tane. Ben gelen garanti olsun da. Direkt biniyorum galiba buna. Ve de var mıydı acaba? Rock Drake. Yok abi binemiyoruz. Eve dönelim. Bayağı uğraştırdık ya. Vallahi billahi bayağı uğraştırdı ya. Abi benim kuşumu var ya. Param pinçik etti bu. Param pinçik. Yani şimdi şu an var ya bu çok güçlü bir hayvan olması lazım. Benim nazarımda yani. Bayağı bayağı güçlü olması lazım yani. Bakacağız şimdi bakalım ne kadar güçlü ne kadar değil. Anlayacak yani. Anlayacak. Allah billahi ya. Vallahi billah ya. Bunlar metal külçe deri lif. Peki abi şuraya bir deri yaz. Çek abi o deriyi. Külçe yaz. Çek abi nerede ne kadar varsa. Ondan sonra şuraya lif yaz. Çek ne kadar varsa.
Tamam, hangisi daha iyi? 1100, 1700. Şimdi bulunsun bunlar ya. Bulunamaz. Değil mi? Başka ne kaldı abi? Bir ayak kalmıştı galiba. Ayağı da tamir edelim. Ayak zaten vardı. El var sadece. Metal külçe yok abi. Pekala. Boş ver şimdi. Şimdi şuradan Drake diyelim. Çıkmadı. Neydi lan bu? Rock Drake. Nasıl çıkmıyor ya? Rock Drake kostüm mü? Abicim ben sana nasıl bineceğim? Sorması ayıptır. Eğer istiyorsun sen. Ben sana hangi eğerle bineceğim? Alfa Terör bit. Tamam, buradan bakacağız abi. Kano Kontrol Gentavis. Yok abi. Allah Allah, kendinden mi geliyor acaba? Burada bir sürü, bir saniye ya. Abi bir şaka mı bu? Ben nasıl bineceğim bu hayvana? Sorması ayıptır. Ciddi olamazsın. Wyvern eğeri. Her eğeri taksam oluyor mu şimdi buna? Bir dakika abi. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Bir saniye. Bütün eğerler oluyor mu yani şimdi buna? Onu merak ettim ya. Vallahi merak ettim. Billahi merak ettim şu an. Gel abi. Sen de gel. Hepiniz gelin anasını satayım. Olmuyor. Demek ki Wyvern'in eğriymiş abi. Sadece Alfa Wyvern'in eğri oluyor abi. Onu da şansa tesadüf buldum ha. Yine bulamayacağım yani.
Dur sana bir o işini içirelim de. Hareket hızıyla şey vereyim ben sana. XP Potion içirelim sana. Hangisi? Medium. Large. Bir tane large yeter ya. Gerisini biz tamamlarız. Ha. Kozun gönlün doysun. Biraz da sağlık verelim. Hadi 1,5 milyon olsun abi. Alanı hasara bas. Merak ettim ya. Kafasındaki şey de çok tuhaf abi. Oğlum kıçın başın nereye dönüyor? Bir kendine gel. Ne yapıyor lan bu? Ha, altmış tamam. Böyle. Yok mu lan burada bir baş belası? Abi en güçlü şey ya. Ha, şurada bir tane gördüm abi. Behemoth Brico. Behemoth Brico. Bunu evcilleştirsek mi lan? Altına bunu evcilleştiririz lan. Hoşuma gitti bu. Dağa çıkalım abi, tepelere doğru. Burada şeyler falan vardı. Prime Giganotosaur. Prime Giga. O ne abi, orada bir şey daha vardı, dur. Purpet Rapid mi? Aha. Şeye bak lan. Argentavis'e bak.
Şu an ona meydan okuyamam abi. Onu evcilleştireceğim için üstünde pek durmayacağım. Prime Yutyrannus. Bak burada Prime Yutyrannus'ta Prime Giganotosaur var. Onların ikisini de alırız abi. Yanlış yöne gidiyorsun. Canım benim, yanlış yöne gidiyorsun. Yolunu şaşırdı. Tam parçası. Bu ne abi? Griffin. O kadar güçlü değil bu ya. İyi özelliği tırmanıyor işte. Dere tepe. Aa, bir tane daha Rock Drake. Uf, canları çok bunların. Anam! Yanlış yere geldik. Elemental Lightning Dragon mu? Bir dakika ya. Lightning Dragon mu? Aa, yumurta mı o? Yok lan. Prime Daodon. O ne ya? Wolf. Bayıltıyor abi ya. Aslında hani denemek lazım ya. Denemek lazım da işte denemek lazım demek de olmuyor. Yani. Uğraşmak gerekiyor. Ben onu bayıltmam için bir tane element şey bulmam lazım benim. Lightning Arına.
Normal rock elemental bu ya. Alfası malfası falan denk gelmesi lazım abi onun. Öyle olur bak. O ne abi? O ne ya? Geçti sandım. Yok abi. Benim o Dragon'u evcilleştirmem için Lightning Dragon abi. Onu bir evcilleştirsem var ya, aslında bayıltabilirim de beni paramparça eder. Bayıltır abi her seferinde. Aslında bayıltmaz, öldürür direkt de. O ne abi? Eternal Alpha Carno. O ne ya? Tosin Dragon. Lightning lazım abi. Tosin'den çok normal Rex. Onun asaleti yeter be. Abi Dragon daha var abi burada. Bir dragon değil. Birkaç tane dragon var. Sıçtık abi, sıçtık. Gelmedi değil mi? İyi, Allah'tan hızlandık ya. Allah'tan hızlı da. Dana ettik abi ya. O oradaki dragonlar neydi lan öyle? What the fuck? He? Vallahi bölümlük bu kadar olsun artık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Videoda beğenmeyi unutmayın. Gerçekten Rock Elemental, yani Rock Drake olarak geçiyor bu. Bayağı güzel ama dediğim gibi hasarı birazcık düşük. Düşük hasarlı olmuş. Normalde iyi ama bir tane benim Lightning bir dinozora ihtiyacım gerçekten var yani. O da o Dragon'u alabilirim bir sonraki bölüm. Bir de şeyi merak ediyorum. Enforger'ı. Enforger için de biliyorsunuz, hepinizin de bildiği üzere şey lazım. Adını siz söyleyin. Bu arada dizimi kanattım.
<laughs> Mecbur çıkacağım. Arkadaşlar çıkmak zorundayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni kanalıma da abone olmayı unutmayın. Altta linki olacak açıklamada. Hepinizi çok seviyorum. Dün bir güzel bir Valorant maçı attım. Onu da izlerseniz şimdiden sevinirim. Allah'a emanet olun.